Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Dubai'de Hint Temple'ına geldik. Ne yapacağız burada?
Hindu Temple aslında. Hint ve Hindu birbirinden farklı şeyler.
Evet. Evet.
Konular.
Gözde daha iyi biliyor bu konuları tabii. Daha meraklı, ilgili bu konularda.
Şimdi bizim buraya aslında gelme amacımız, ben bayağıdır istiyordum buraya gelmek, istersen Murat göster şurada. Hindu Temple Dubai yazıyor zaten orada. E, burası geçen sene açılan bir temple. Burada Hinduların temple'ı ve şu anda Hindular için, e, Jain dini için ve bir iki tane daha farklı din için özellik gün, e, şey önemli günlerdeyiz. Diwali diye adlandırılıyor bu günler. Diwali aslında ne demek Murat?
Işık.
<laughs> Işık. Işık.
Benim, benim ilgi seviyem bu kadar oluyor tabii.
Hayır, Işık Festivali.
Dur bir dakika, bildiğim kadarıyla söylüyorum o zaman.
Heh.
Karanlığı yenip ışığa çıkmanın kutlaması. Doğru mu?
Evet, yani aynen öyle, doğru. Ya aslında Işık Festivali olarak geçiyor. Hani bu şeylerde farklı din gruplarında, Hindularda, Jainlerde vesaire kutlama amaçları farklı. Yani amaçlar demeyeyim de.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlarda toplam kaç tane var? Bilgin var mı diyeyim?
Ne bileyim, bilmiyorum ki, bir sürü var.
Yok değil mi?
Hepsinin alt grupları da var yani ama şu anda bu Diwali'yi bir milyarın üstünde insan kutluyormuş dünyada baktığında. Çünkü farklı farklı sanırım Budistlerin de bir kısmı için önemliymiş. Ya ama genel olarak anlamı şu, e, anladığım kadarıyla yanlış bilmiyorsam böyle Hristiyanların Christmas'ı gibi aslında gözü görünüyormuş bunlara. Mesela hatta Jainler için yeni yılda demekmiş. Ya şeyleri kutlama sebepleri farklıymış ama amaçları aynı. Ne demek bu? Ya mesela Hindular için onların bir tane şeyi varmış. Lord bir şey, bak ismini unuttum. Bir dakika dur, hemen telefondan kopya çekeceğim onu. Jain dininin kurucusu Lord Mahavira varmış. Onun aslında Nirvana'ya çıkışıymış. Yani Jainlerde Nirvana çok önemli. Onun Nirvana'ya çıkışıymış bugün.
Çıkabiliyor muyuz?
Bilmem bir de ne istersen. <laughs> Ondan sonra şeyler içinse, Hindular içinse önemi e, Hinduların bereket, zenginlik tan tanrıçası var. Laksh, Lakshmi. Ne kadar doğru şey yapıyorum.
Lakshmi.
Lakshmi onun aslında doğum günü. Aslında onu kutluyorlar. Bir de yine Hinduların farklı tanrıçalarının böyle kötü bir şeytan varmış. Aslında ondan işte bu Hinduları kurtarmasını da anlatıyor. Yani farklı farklı sebepleri var ama ana şey senin dediğin gibi karanlıktan aydınlıklara çıkmak.
Karanlıktan aydınlığa çıkmanın adıdır Diwali diyebilir miyiz?
Aynen. Aynen, aynen.
<laughs>
Yani iyiliğin kötülüğü yenmesi, işte iyinin şeytanı yenmesi vesaire diye adlandırılıyor. Aslında içeriye girip video çekmek istiyorduk. Sonra ne oldu sen anlat.
Evet, şimdi biz normalde içeriye girdik. Aşağıda güvenlikler öncelikle bizi bir kameraya izin vermediler. Ondan sonra
Tabii Murat birazcık sinirlendi.
ben sinirlendim. Yöneticinizle konuşmak istiyorum dedim. Yöneticiyi çağırdılar. Yönetici de bize düzgünce ifade etti. Aslında eskiden izin veriyorduk fakat sonrasında hassas görüntüler olduğu için bir iki tane e, böyle şikayet aldık falan dediler. Ondan dolayı çekemiyorsunuz dediler.
Ya herhalde ırkçılık falan muhabbetler olmuş olabilir, hani bilmiyorum.
Fakat olabilir. Belki dalga geçme falan olmuştur.
Evet.
Ee, şimdi ya da şöyle bir şey olmuş da olabilir.
Hı.
Ee, misyoner gibi düşünmüş de olabilir. Yani dini yaymaya, Müslüman ülkesinde dini yaymaya çalışıyorlar gibi bir şey olmadı.
Ya o da olabilir, bilmiyorum.
Şimdi düşündüm bunu. Şöyle bir şey konuştuk biz de. Daha önce medyayla paylaşmış oldukları videoları bizimle paylaşacaklar. Bu görüntüleri ekleyeceğiz. Çünkü şu anda içeriden görüntü almamız maalesef imkansız.
Evet, çok güzel dille anlattı. Şimdi hani onun üstüne, gerçi ben bir belki denemeye <laughs> çalışırım ama ama şey yapacağız.
Evet. Yani
Sokakları aslında göster göstermeye çalışacağız. Özellikle birazcık hava kararınca her tarafta böyle ışıklar vesaire olmasını.
balkonlar, sokaklar, yani bu bunu kutlayan herkes ışık e, kutlaması olduğu için her tarafa ışık açıyorlar.
Evet.
Çok ışık asıyorlar.
Nasıl?
Çok güzel canlı görüntüler ortaya çıkıyor. Yakalayabildiğimiz görüntüleri sizinle paylaşacağız. Yavaştan içeri doğru gidelim Gözde istiyorsan.
Girelim. Şey, biz geçen sene işte buraya geldiğimizde tabii bilmiyorduk böyle bir şeyin olduğunu. Böyle sokaklarda ışıklar var, inanılmaz renkli falan. Allah'ım bunlar ne falan diyorduk. Meğerse festival için. Yani çok aslında şey ya, hepsinin bir araya geldiği, işte hani renkli olarak aynen bayram şey yapıyor.
Bayram işte, bayram.
Zaten renkli kıyafetler giyiyorlar. Böyle renkli kum, toz, böyle ondan lotus çiçekleri falan yapıyorlar.
Aa evet, gördüm onu, ben internette gördüm.
Aynen. Evet, çok tatlı.
Kafamıza da bulabilirsek şey yaptıracağız şuraya.
Bu kırmızı ve o sarı. Ya bildiğim kadarıyla o bir şey böyle bu beyne giden hani çakrayı da açmak için yapıyorlar.
Çakra, çakralara.
İçeride bu arada normalde üç buçukta bugün buranın saatiyle bir ayinleri mi ya da bir ne denir ritüelleri var.
Ritüelleri var.
Onu aslında izleyip size de göstermek istiyorduk ama hani mümkün olmadı.
Bu arada burası da Saint Mina Church.
Aynen, burası da church. Ben bunu Google Maps'ten görmüştüm burada church olduğunu.
Görmüş
Bu arada insanlar ayakkabılarını çıkararak içeriye giriyorlar ve özellikle yazmışlardı düzgün kıyafet giyinilmesi gerekiyor. Erkeklere mesela şort demin adam altına bir şey sardı. Gel şöyle ilerleyelim.
Bir şey mi? Ben ayaklarım, ayaklarımı çıkarmak zorundayım. Mesela ben şimdi benim için hoş bir hareket değil bu yani.
Hı.
Ben ayaklarımı çıkarmak istemiyorum.
Yani ne demek <laughs> istiyorsun?
Çıplak ayak böyle bak, sokakta çıplak ayak ben yürümek istemiyorum öyle.
Ama yok, ben de sokakta bir onu bir soralım. Yani ben de dışarıda öyle çıplak ayak yürümek istemem açıkçası.
Ama zorunluysa yürümek zorundasın.
Kapatma. Bilmiyorum, bakacağız.
Sen girersin o zaman, ben söyleyeyim.
<laughs> Bakacağım. Şimdi biz böyle ayakkabılarımızı çıkardık. Birazcık sessiz konuşuyorum. Kimse bir şey demesin diye.
Çıkarmayacağım diyordum ama çıkarttım.
Aynen, Murat çıkardı, ben de çıkardım. Bakalım içeri gidiyoruz.
Şimdi içeriden çıktık. Gözde'nin e, en çok merak ettiği Hint geleneklerinden birini en azından görmüş oldun.
Aynen öyle yani. İçeride nasıl bir şey olduğunu merak ediyorduk. Evet, bunu da şey yaptık. Bunlar yanlış bilmiyorsak eğer çakrayı, hani çakraların açılması için koyuyorlar bunu buraya. Sarıyı önce koydu. Dedi ki aynen public için sarıyı veriyoruz dedi.
Public.
Ben de kırmızı vardı adamda. Onu sordum. Size yok falan dedi. O dedi public için değil. Sonra arkadan böyle kısık kısık gel dedi, gelin hadi size de koyayım dedi. Sonra koydu.
Bize de.
Bir de
Bir de çıkarken bunları verdiler.
aynen. Bu da dur bak ne
Monk, Monka Magaş.
göstereyim. Gözüküyor mu ki? Olmadı ekrana koyarsın. Ne var?
Monka Magaş.
Yellow. Ben bunu hiç
Yellow Mung Dal Flu.
Tarçın. Tarçın.
Tarçın.
Ya sugar milk değişik bir şey. Şimdi açıp size de göstereceğiz.
Ben aç, açmak istiyorum. Şimdi ilk dene seni riske atamam ve ben
Aç. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şeyi unuttuk. Senin bak Murat'ın şurasında bir tane daha renk var gördüğünüz üzere. O da ney babaydı? Bu yani yine tanrılarından bir şey olan yine önemli bir şey baba var.
şey baba.
Onun da böyle yeşil bir şey vardı. Onu da böyle böyle atıyorlar. Buralarına yapıyorlar. Ben böyle burama doğru attım. Yine hani bu da şey çakra açmak için kullanılıyor herhalde.
Evet.
Kokla bir. Ne, neye benziyor kokusu?
Kurabiye. Şey ya bizim ee, sen un kurabiyesi.
Ne? Un kurabiyesi. Zaten milk sugar falan diyor içinde.
Hint atıştırmalıkları deniyoruz. Bir.
Ben şöyle dur da arkaya doğru, şeye temple'a doğru dur.
Yani.
Ya bizim damak tadımıza uymuyor hani öyle diyelim.
Sen kendinkini açmadan şunu dene bakayım.
Ya şey yapmaya gerek yok. Herkesin damak tadı sonuçta farklı.
Sen beğenirsin belki.
Bir kere bu un kurabiyesi gibi kokmuyor bu bir.
Kokuyor.
Senin burun lob şeylerin ne denir onun ismi? <laughs> Burun şeylerin gitmiş. Çakrayı da açmadı demek ki seninkini yetmedi sana.
Evet. Bana az sürdü ondan.
Evet, bana daha fazla sürdü, ben sordum.
வழியே கடை தெரியாதா?
Çok şekerli. Tarçın biraz garip geliyor. Ben tarçın sevmiyorum ya.
Değil mi?
Kötü değil tadı kesinlikle ama.
Evet, kötü değil.
Atmayalım kalsın. Tadı kesinlikle kötü değil ama farklı.
Ben de evet kötü değil diyorum da ben yani belki çayla gider.
Farklı. Hayır ama şöyle birazcık fazla bak yüzünü ekşitecek kadar değil ki ben daha seçiciyim.
Kuru kuru gitmiyor. Çayla gidebilir. Vallahi beğenmedim ya.
Ya sen çok çok narince.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu çocuk çok narince.
Ama bizim araba burada değil ki, aşağıda.
Aa aşağıda aşağıda oynayacağız. Şimdi ne yapacağız? Sokaklara mı dolaşmaya gidiyoruz?
Evet. Ama daha gece olmadı.
Ya şeye doğru gidelim. Bur Dubai tarafında, Bur Dubai tarafında daha çok Diwali kutlamaları oluyor diye biliyoruz. Bir oraya doğru gidelim, bir sokakları en kötü çekeriz.
Tamam.
Hava zaten burada altıda kararıyor yani.
Evet. Tamam, o zaman yola doğru çıkalım. Bu arada ben girmeden önce ayakkabılarımı çıkarmam demiştim ama Gözde'nin baskısıyla çıkarmak zorunda kaldım.
Hayır ama benim baskımın dışında sonuçta insanların burası yani dini yeri ve hani o bir saygı ki zaten yasak yani. Hani nasıl?
Evet ama çıkmayabilirdim belki.
Ya tamam da o da senin biraz Murat'ın cahilliği var arkadaşlar, bakmayın işte.
Ya tamam işte, neyse. Girdim ama şey, çoraplarım tertemiz geldi. Gerçekten tertemizdi. Beyaz mermerler.
Tertemizdi evet.
Tanrılar çok sevecen geldi. Başarılı buldum diyebilirim Gözde. Bir Diwali'nin daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. Herkesin Diwali'si mübarek olsun.
Herkesin Diwali'sini, tüm Hint aleminin, evet, tüm Hindistan Hinduların
Diwali'sini. Tüm Hinduların, Hinduların, Jainlerin, işte bunu kutlayan kim varsa onların Diwali'si mübarek olsun.
Diwali'sini kutluyoruz.
Çok güzel, ışıl ışıl sokaklar. Buralarda biraz daha az kaldı ama hani deminki sokaklar daha güzeldi.
Evet, çok güzel yapmışlar. Noel zamanı yapmışlar.
Evet.
Dubai'nin Noel zamanı oldu.
Aynen öyle ama.
Bu arada bir tane şimdi tanrıları vardı ya bunların. Baba, bir şey baba.
Ha evet, o baba.
Adamın orijinal resmi var. Mesela yüz sene önce siyah beyaz, belki yetmiş seksen sene önce bir fotoğrafı var.
E işte demek ki ermiş hani o bir şekilde onu tanrı olarak.
yetmiş sene sonra tanrı yapmışlar adam.
Yani işte önceden de belki o zaman da tanrı olduğunu düşünüyorlardı ya da ermiş baba gibi mi acaba, işte ben o, o, o kısmının ayrımını çok anlamıyorum. Belki hani şundan ötürü ya.
Atıyorum ben şimdi mesela Hindistan'a gitsem.
Heh, heh.
Böyle böyle ben şöyleyim böyleyim desem. İki hareket yapsam mesela ben atıyorum yüz yıl sonra benim de heykelimi yapıp bana tapıyor olabilirler mi?
Ay kesin. Olabilirler kesin. Bir yere girdik. Bizim baş, benim işte başımı örtüldüler. Murat'ın da başına bir şey bağlattılar. Bildiğin bizim türbe.
Evet, türbe gibi.
Türbe biz seccade falan vardı.
Ortada ama şey kitap.
Ama üstümüz de örtülüydü. Ne oldu belli değildi ki.
İşte o şey dedi, şey olarak dedi.
Ne denir? Manevi olarak mı denir işte yani.
Aynen.
Seccade meccade var. Diyoruz ki Murat'la seccade ne alaka?
Çünkü önüne gelen şey orada şöyle yapmıyorlar.
Namaz gibi yapıyor.
Orada namaz yapıyorlar.
Yani secdeye varıyor adam.
Namaz de.
<laughs>
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Ben Hindu gözlü olarak yoluma devam ederken aynen.
Çakraları çok açıldı. Çok fazla çakraları açıldı. Durduramıyoruz artık. Eve gidince bir yıkayacağım şimdi onu.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı
Videolarımızı beğenmeyi.
ve videolarımıza yorum atmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.